Yeni bir videoya hoş geldiniz. Bugün beraber annemle gezdik, turladık. Sizin için de bir video çektim. Bizim yani oturduğumuz yerde, yani Almanya-Fransa sınırı olduğu için size bir küçük bir video çektim. Yeni bir mağazalar açıldı, kuyumcular açıldı. Hepsini biraz gezdik, size de çektik. Umarım videoyu beğenirsiniz. Şimdi böyle bir yere geldik. Halılarımız var. 15 euroya düşmüş. Yani bunlar 15 euroya asla bulunmaz hiçbir yerde. Çok iyi. Annem de pembe çok seviyor. Ben beyaz seviyorum böyle. Böyle küçük kutular var. 3 euro altısı. Bunu Fransa'da bu fiyata bulamazsın hiçbir yerde. Çok tatlılar. Bunlardan anneme bir tane set alayım, böyle içine reçel koyarız. Böyle pekmez koyarlar, reçel koyarlar. Adı neydi? Zeytin koyarlar. Yani çok tatlı. Altılı set. Altılı set 3 euro. İçeriye gidelim. Önce çeyizliklere bakacağım. Bir sürü makineler var. Setlerin fiyatları da 150 euro. Böyle halılar var. 69 euroya düşen. Modelleri de çok güzel. Bu modeller de şu an çok tarz oluyor böyle. Bunun renkleri de çok tarz şu aralar. Benim bunlardan var evde. Annem bana bunlardan almıştı. Fiyatı da 10 euroydu galiba. Evet, burada yazıyor 10 euro. Çok tatlı şeyler var. Bunlar çok tarz. Bunların pembesi bende var. 6 tane almıştım. Böyleleri var. Aa, bunlar çok tatlı. Aa, bu çok güzel. Böyle bunun içine mesela sıvı yağ koyuyorsunuz. Bu tarafına da böyle zeytinyağı koyuyorsunuz. İki renkli bir arada oluyor yani. Çok tatlı sunumluklar var. Böyle kase türlü şeyler var ama plastik yani. Cam değil, kırılmaz. Sağa bakalım. Burada çeşit çeşit bardaklar var. Aa, evet, bunu çok beğendim. Çok da ağırmış, güzelmiş yani. Trop beau. Bunlardan bir tane alacağım. Bir tane mi kalmış? Bir tane kalmış. Bu da benim için olsun. 15 euroluk. Böyle içine kokteyller falan koyarsınız. Çok iyi. Şöyle içine dondurma koyabileceğiniz kaseler var. 7 euroya.
Makineleri çoktan aldım diye buradan almayacağım. Çünkü bende hepsi var diye biliyorum. Böyle az önce söylediklerim setler bunlar. Dörtlü böyle. Böyle yemek tabakları, çorba tabakları, tuzluk falan. Bunlardan bende yok böyle şey olanlardan. Sunumluk yemekler için. Ama çok güzel <laughs> duruyor böyle. Şimdi burada yine bardaklar var. Burada bunlar çok tatlı. Böyle sunumluklar var. Bundan bir tane alacağım. 35 euro iki tanesi ama mesela bunun içine pilavları koyarsın, yemekleri koyarsın, salataları falan ortaya koyabiliyorsun böyle şeylerle. Bunlardan da çok aradım, bulmadım. Buradan alacağım o zaman. Şimdi burada başka bir set daha var. Böyle kahve şeyleri var böyle. Çok tatlı bu. Bunun yanında da böyle buraya şeker falan koyuyorsun, lokum falan koyuyorsun. Çok tatlı. Çok minnoş bu. Benimkilere benziyor bir de. Böyle. Ben böyle şeylerini pek sevmiyorum. Çok şaşalı. <laughs> Çok stilim değil ama öbürler çok güzel. Burada bir sürü makine var böyle. Ben double fırın arıyordum. Bunun fiyatını öğreneceğim. Çünkü double fırın bizim evde şart. Yani ben double fırında yemek yapmayı öğrendim zaten. Çok çabuk pişen, çok iyi pişen bir şey. O yüzden double fırından asla vazgeçmeyiz. Burada yemek setleri var, tava setleri var. Böyle bir sürü makine var. Çaydanlıklar var falan. Ben bunları çok beğendim. Böyle kaplı 15 euroluk. Size göstereyim. Böyle. Böyle bir şey. Çok tatlılar. Böyle küçüğü, normali, bir de büyüğü var. Üçlü seti 15 euro. Bundan da bir tane alacağım. Böyle düşürmeden. <laughs> Nişanlanan insanlar için böyle tepsiler var, yemekler var. Böyle sunumluk tepsiler. Ben bunlardan çok aradım, bulamadım. Zara Home'dan almak zorunda kalmıştım. Çok tatlı bunlar. Çok sevdim böyle mat. Çok tatlı, çok da tarz. Burada mobilya da var bu arada. O zaman mağaza turu yapalım. Burada bir tane mobilya seti var. Böyle geçeyim size göstereyim. Böyle yatak var. Bu yatak çok tatlı ama bizim için çok büyük. Çünkü bizim odamızda o kadar yer yok. Şimdi kanapeye bayıldım. Bence bu kanapeden mesela alabilirim. Çok tatlı çünkü. Bunları yani ayırabiliyorsunuz. Çok güzel duruyor.
Çok da soft bir dokunuş, güzelmiş. Bunlar da çok tatlı bir set. Çok tatlı bir set. Bunlar ama çok gerçekten bayağı bir ağırmış. Burada da başka türleri var yani. Hangi tür isterseniz ona göre yapıyorlar. Katalogları da koydular. Burada bir tane daha kanepe seti var. Ama ben bunu çok beğendim. Yatak odası setleri de var böyle. Göstereyim. Böyle buradan böyle göstereyim. Yatak setleri böyle sizi <laughs> konsoldan çekiyorum bu arada. Bütün set 3500 euro. Yani konsolla beraber böyle yatakla beraber yandakilerle beraber ve bütün bunlar dahil yani. İçlerine bir bakalım. Yer var mı bayağı? Ay, içi de bayağı genişmiş. Tamam. Bunlara da bakalım. Nasıl açılıyor? Aa, buradan. Okey. <gasps> Aa, içi çok güzelmiş. İçini bayağı beğendim ben. Böyle çok pratik. Çok pratik. Çok beğendim. Böyle üst kısma da yorganları, valizleri falan koyabiliriz. Çok güzel. Burası da nasıl? Buraya da bir bakalım. Tam açılmıyor ama çekmeye çalışacağım. Burası da böyle. Yapmışlar gerçekten. Beğendim aslında. Ben ki normalde böyle şeyler çok beğenmem. Bu hoşuma gitti çünkü çok sade renkli. Böyle hem sade renkli hem çok göze batmıyor. Hem de buradaki hani içini çok beğendim buradaki. Organizasyonunu çok beğendim. Zaten Ikea'da Pax almak için aynı parayı veriyorsun. Burada aynı parayla yatak ile konsol geliyor yani. Daha uygun. Konsolu çok beğenmedim. Ama yatak bile bunları çok beğendim. Sormam lazım. Halılar var burada.
Bu çok güzel, bir saniye. Aa, bu çok güzelmiş. Bunu çok beğendim. Bir saniye, bunu bir açayım ben. Benim anneannemin böyle oturma odası var. Onun renklerinde tam bu rengi. Yani çok iyi gider oraya. Anneannem bunu görse çok sever.
Yavaş yavaş biz seviyoruz ya.
Çok güzel. Burayı çok beğendim. Ben artık buradayım. <laughs> Hatay Gold Kehl'de bulunuyor. Çok güzel.
Çıksın diye şey yaptım.
Çok beğendim.
Evet.
Samimiler ya, bu kadar samimi insan görmek yani bize iyi geldi. Adresleri de burada yazıyor. Numaraları da yazıyor. Çok yeni açılmış. 4 gün önce açılmış ama çok güzel şeyler var. Ben bunu da çok beğendim, bu kelepçeyi. Çok tatlılar. Böyle güneşten de nasıl parlıyor. <laughs> Şimdi biz kuyumcudan çıktık. Biraz yorulduk. Bir kahve ısmarlayayım anneme. Bir kahve içelim diyoruz. Burada bir sürü yer var. Buradan kahve içelim. Nachos falan yeriz. Çok güzel bir yer. Sakin bir yer. O yüzden oturalım diyorum. Anne, hangisine oturacağım? Annemin lahmacunundan yiyorum. Bir de ketçap ile mayo ile nuggets ile pommes yiyorum. Şimdi burada oturup bir hava alalım. Sonra eve gideriz. Videonun sonuna geldik arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Benimle bir gün beraber gezdik yani.
Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.
<laughs>